Selamün aleyküm ve rahmetullahi ve berekatühü. Bugünkü mevzumuz musibetten muhafaza olunmak için, belalardan, kazalardan kurtulmak için hangi duaları okumamız icap ediyor? Bunu izah etmeye çalışacağım. Şu zamanda insanların işlediği günahlar sebebiyle maalesef Müslümanların üzerine bir takım bela ve musibetler geliyor. Bunlardan kurtulmanın yolu nedir? Estaizu billah, Bismillahirrahmanirrahim. Ve zikrullaha kesiren leallekum tuflihun. Allahu Teala'yı çok zikrediniz ki kurtulasınız. Ayet-i kerimesinin manasınca çok zikretmemiz, çok dua okumamız icap ediyor. İmam Rabbani Kudsesi Ruh Hazretleri talebeleriyle yolculuk yaparlarken istirahat için bir kervansaraya uğradılar. Yani dinlenme tesisi bugünkü manası, otobüsle yolculuk yapılırken mola verilen dinlenme tesisleri. Talebelerine bugün buraya bir bela geleceğini ve herkese sirayet edeceğini görüyorum. Arkadaşlarımız birbirlerine söylesinler. Herkes Bismillahillezî lâ yadurru ma'asmihi şey'ün fil ardı ve lâ fis-semâ ve huves-semî'ul alîm ve E'ûzu bi kelimâtillâhi tâmmâti küllihâ min şerri mâ halak dualarını tekrar tekrar okusunlar. Çünkü bu duaları kim okursa Allahu Teala'nın inayeti ile, yani yardımı ile kendisi ve malı korunur buyurdular. Bu sözlerden bir müddet sonra kervansarayda yangın çıktı. İnsanlar bütün gayretlerine rağmen yangını söndüremediler. Birçoğunun malları yanarak telef oldu. Müritlerinden Mevlana Abdülmümin Lahori'nin de malları yandı. Kendisi de canını güçlükle kurtarabildi. İmam Rabbani Kudsesi Ruh Hazretlerinin huzuruna geldi. İmam Rabbani Kudsesi Ruh Hazretleri, kimse size okunması icap eden duaları söylemedi mi buyurdular. Hayır efendim dedi. İmam Rabbani Hazretleri haber vermedikleri için talebelerine sitem etti ve her ne zaman bu dua okunursa okuyanın kendisi ve malı kurtulur buyurdular.
Çok kıymetli Müslüman kardeşlerim, size burada bir sırrı izah edeyim. Neden kurtulur? Neden dua ve zikir bizi kurtarır? Bunun hikmeti şudur. Yasin-i Şerif'in 3. sayfasının sonunda ne buyuruyor Allahu Teala? Estağfirullah, Bismillah. Ve küllün fi felekin yesbehun. Her şey kendi yörüngesinde, kendi etrafında Allahu Teala'yı zikreder. Bela da zikreder, musibet de zikreder, insanlar da zikreder. Şimdi insanlar bu duayı okuduğu zaman bu duanın içerisindeki esrar-ı ilahi, bu zikirler, bu tesbihlerin güç ve kuvveti, enerjisi gelen bela ve musibetin enerjisine galip geliyor ve onu def ediyor. Allahu Teala'nın isminden, Allahu Teala'nın zikrinden enerjisi daha yüksek bir enerji olabilir mi? Olamaz. Bela ve musibetin enerjisi şeytanın enerjisi gibi düşünürsek Allahu Teala'nın enerjisine şeytanın enerjisi karşı gelebilir mi? Bunu da sizin anlayabileceğiniz dilde bu şekilde izah ettim. Aslında başka türlü kelimelerle söyleniyor ama onu da anlamanız mümkün olmayabilir diye bu şekilde izah etmeye çalıştım. Bazıları söylerler, yıldızım düşük, enerjim düşük, şu düşük, bu düşük. Demek ki sen abdest almıyorsun. Demek ki sen namaz kılmıyorsun. Demek ki sen Allahu Teala'yı zikretmiyorsun. Süfliyatın, şeytanların tasallutunda kalıyorsun. Onların musallat olmasında, onların tesirinde, onların enerjisi etkisi altında kalıyorsun. Bazı insanlar öyle söylüyor. İşte ben enerji veriyorum, şunu veriyorum, bunu veriyorum. Sen enerji veremezsin. Tek enerji Allahu Teala'yı zikretmek, namaz kılmak, Kur'an-ı Kerim okumak vesaire ibadetleri yapmak ile kişinin enerjisi yükselir. Kişi o enerjiye sahip olur. Sen kimsin de enerji vereceksin? Enerjiyi veren insan var mıdır? Vardır. Onlar peygamberler ve evliyaullah'tır. Onların harici kimse enerji veremez. Enerji veriyorum diyenler daha senin vücudunda enerji varsa onu alır, sen de enerjisiz dımdızlak ortada kalırsın. Allah muhafaza. Çok kıymetli Müslüman kardeşlerim, her zamanki hatırlatmamızı yapıyoruz. Abone olmadıysanız abone olunuz, bildirimleri açınız ki sohbetlerimiz yayınlandığı zaman size hemen bildirim gelsin. Paylaşımlarımızı beğeniniz. Bakınız, paylaşımlarımızı beğenenlerin adedi az oluyor. Dinleyenler çok, 100.000 kişi dinliyor.
Fakat beğenen 3 kişi, 5 kişi. Siz beğendiğiniz zaman diğer Müslümanlara da daha fazla ulaşım sağlanıyor. Daha fazla kişi istifade ediyor. Onun için paylaşımlarımızı aynı zamanda beğenmenizi de rica ediyoruz. Başka bir sohbetimizde buluşmak üzere Allahu Teala'ya emanet olunuz.